Bizim şehircilik anlayışımızda insanların bir arada toplandığı bir mekan değil, insan dostu, çevre dostu, estetik, müreffeh, huzurlu, bereketli mekanların olduğu bir şehircilik anlayışıdır.
Bu şekilde özetlemiştik yönetim anlayışımızı. Medeniyet hayalimizi belediyeciliğin her aşamasına yansıtma hedefimizi. Şehri sadece binalar ve caddelerden oluşan bir yer olarak değil, yaşayan bir canlı olarak algılama ve bunun gereklerini yerine getirme amacımızı. Gaziantep gibi binlerce yıllık tarihi, zengin kültürel birikimi, çalışkan ve cesur halkıyla sürekli gelişen öncü ve örnek şehir işte böyle bir anlayışla yönetilmeliydi.
Şehrin trafik sorunu çok fazla yol açılarak çözülecek.
Biz de bu ilke çerçevesinde yürüttük çalışmalarımızı. Dünyanın en hızlı büyüyen şehirlerinden biri olan Gaziantep'in ulaşım ağının geliştirilmesi gerekiyordu. Bu gerekliliği karşılamak adına Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ulaşım sorunlarına kalıcı çözüm sağlamaya yönelik dev projeleri hayata geçiriyor.
En önemlisi 25 kilometre uzunluğunda 17 istasyonuyla şehri organize sanayi bölgesi ve küçük sanayi sitesine bağlayacak olan yeni metro hattı. Ana yollarda trafiğin sıkıştığı noktaları tespit eden Büyükşehir Belediyesi, bu noktalardaki yoğunluğu köprülü kavşaklarla azaltıyor. D400 karayolu üzerinde inşa edilen Naci Topçuoğlu ve Bedri İnce Tahtacı köprülü kavşakları trafiğin nefes almasını ve yüz binlerce vatandaşımızın seyahatini rahatlıkla yapmasını sağlıyor. Karataş bölgesinde yapımı hızla devam eden köprülü kavşağın bu bölgedeki yaya ve araç trafiğini önemli ölçüde rahatlatması bekleniyor. Büyükşehir Belediyesi'nin Karataş'a hizmete açtığı ikinci çevre yolu bölgenin ulaşımını çoktan rahatlattı. Gaziantep'in en geniş yolu olan 51 nolu caddede yapılan geliştirme çalışmaları, şehrin en yoğun yerleşimine sahip bölgelerinin ulaşımını hızlandırdı. Milli Egemenlik Bulvarı'nın Cumhuriyet Mahallesi'ne bağlanmasıyla da trafiği azaltan Büyükşehir Belediye'miz, İl Jandarma Komutanlığı bölgesinde bulunan kamulaştırma çalışmalarını tamamladı. Bu bölgede yapılacak 1400 metre uzunluğundaki çevre yolu, trafik yükünü önemli ölçüde azaltacak. Büyükşehir Belediyesi'nin girişimleriyle otobandaki doğu, batı, kuzey girişler arasında ulaşım ücretleri kaldırıldı. Dinamik kavşaklar ve yeşil dalga uygulaması trafiği hızlandıran geliştirmelerden. Toplu taşıma kullanan şehirliler için hazırlanan akıllı durak bilgilendirme sistemi sayesinde toplu taşıma araçlarını daha rahat ve esnek bir şekilde kullanabiliyorlar. Toplu taşıma araçlarında engelli vatandaşlarımız için yapılan kolaylıklar ve tüm yolcuların ücretsiz olarak faydalandığı internet hizmetleri de Büyükşehir Belediyesi'nin ulaşıma fayda sağlamak için hayata geçirdiği uygulamalardan.
Büyükşehir Belediyesi olarak insanımızın nefes alabileceği, dinlenip iyi vakit geçirebileceği yeşil alan sayısını arttırma hedefimize ulaşabilmek için Oğuzeli, Sacır, Nizip Karpuzatan ve Nurdağ parklarını tamamladık. Araban ve Karapınar parklarını yeniden düzenleyerek halkımıza armağan ettik. Toplam 132 bin metrekare alanda inşa edilen parklar, içindeki yürüyüş ve bisiklet parkurları, göletler, kafeteryalar, oyun ve spor alanlarıyla mahalle sakinlerine huzur veriyor. Oğuzeli'nde 15 bin metrekare, Sacır'da 7 bin metrekare arazi içerisinde bölge sakinlerini doğaya kavuşturan parklar yaptık. Nizip Karpuzatan'da 57 bin metrekare alan içerisinde inşa ettiğimiz dev park ve mesire alanı bölgenin çehresini değiştirdi. Nurdağı'nda çevre düzenlemesi yapıp parklaştırdığımız ve tesislerle geliştirdiğimiz 52 bin metrekarelik alanla şehir sakinleri artık doğayla daha iç içe yaşıyor. Büyükşehir Belediye'miz tarafından Araban'da yeniden düzenlenerek ve yeni bir kimliğe kavuşturulan Karapınar Parkı ve mesire alanı bölge halkının takdirini kazandı. Araban'da ayrıca mezarlığın çevresinde yapılan düzenleme ve parklaştırma da bölgenin yeşillendirilmesi adına önemli bir adımdı. Büyükşehir Belediyesi olarak İslahiye ilçesinde gerçekleştirdiğimiz çevre düzenlemesi, parklaştırma çalışmasıyla bölge halkının da rahat bir nefes almasını sağladık. 16.500 metrekare alan üzerinde yapımı tamamlanan Seyrantepe Parkı bölgeye değer katıyor. Alleben Göleti, Gaziantep Büyükşehir Belediye'mizin yeni projeleriyle daha da nitelikli hale geliyor. Yeni eklediğimiz birimler sayesinde binlerce insanın aynı anda temiz hava ve göl manzarası eşliğinde dinlenip piknik yapabileceği, spor yaparak eğlenebileceği muazzam bir tesis haline gelen Alleben Göleti, geceleri sahnelenen ışık ve ses gösterileriyle ziyaretçilerini büyülüyor.
Halkımızın yaşam kalitesini artırmayı hedefleyen Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, koruyucu sağlık hizmetleri alanında hayata geçirdiği projelerle yaraları sarıyor. Kanser Erken Teşhis Tarama ve Eğitim Merkezi, gezici ekip desteğiyle de on binlerce vatandaşımıza hizmet veriyor. Çocuk özlemi çeken ailelerin tüp bebek yöntemiyle mutluluğa kavuşmaları sağlanıyor. Göllüce'de küçük bir sağlık birimi iken hastaneye dönüştürülen İnayet Topçuoğlu Hastanesi, tam donanımlı doğumhanesi ve diğer birimleriyle halkımıza şifa dağıtıyor. Büyükşehir Belediyesi olarak yoğun yapılaşmanın çözülmesi ve yeşil alanların arttırılması amacıyla hayata geçirdiğimiz İstasyon Caddesi'ndeki yıkılan alışveriş merkezinin yerini yeşillendiriyor ve tarihi Çınarlı Parkı'nı canlandırıyoruz. Alışveriş merkezlerinin gölgesinde kimliğini kaybeden Gazi Muhtar Paşa Bulvarı'na ve Nişantaşı Sokağı'na uyguladığımız projelerle şehrimizin bu önemli noktaları artık çok daha sağlıklı ve huzurlu bir ortama dönüşmüş olacak. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, uygulamaya soktuğu projelerle toplumun her kesimini sosyal belediyecilik hizmetleriyle tanıştırıyor. Bakıma muhtaç vatandaşlarımıza bakım hizmeti veren Aktif Yaşam ve Eğitim Merkezi'nde yaşlılarımıza hak ettikleri ilgi ve şefkat gösteriliyor. Türkiye'de bir ilk olan Engelli Daire Başkanlığı, engelli vatandaşlarımızın hayatlarını daha kolay hale getirmek için tüm olanakları seferber ediyor. Şehrin birçok farklı noktasında hizmete alınan akü şarj istasyonları sayesinde engellilerin hayatları kolaylaşıyor.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin farklı bölgelerde açtığı anaokullarıyla çalışan annelerin hayatını kolaylaştırıyor ve çocuklar uzman eğitmenlerin gözetiminde okula ve hayata hazırlanıyorlar.
Canım ne istiyor söyleyeyim mi?
Söyle.
Her dileğimi tuttuğumda sen yapmanı istiyorum.
Büyükşehir Belediyesi, Bir Dilek de Sen Tut kampanyasıyla yetim çocukların eğitimlerine devam edebilmeleri için destek veriyor. Geleceği kuracak genç nesiller topluma kazandırılıyor. Belediyemizin açtığı üniversiteye destek kursları ve sanat meslek eğitim kurslarının 11 şubesinde 60 dalla hem gençlerimiz hem de farklı yaşlardaki hemşehrilerimiz kendini geliştiriyor, eğleniyor ve öğreniyorlar. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi organize ettiği yaz kamplarıyla çocukların kişisel gelişim ve sportif becerilerini geliştiriyor. Gezegen evinde düzenlenen kurslarla bilim kamplarına katılan çocuklarsa analitik düşünme, takım çalışması, sorgulayarak öğrenme ve astronomi konularında önemli gelişme kat ediyorlar. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Gıda Bankası, ihtiyaç sahibi şehir sakinlerine düzenli olarak yiyecek ve giyecek yardımı yapıyor. İhtiyaç sahipleri ayrıca belediye marketinden kendilerine sağlanan özel kartlarla alışveriş yapabiliyorlar. Sosyal belediyecilik adına önemli projelerden bir tanesi de Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin döneminde hayata geçirildi. Tüm Gaziantep'liler sosyal medya, Beyaz Masa ve Alo 153 hattıyla yetkili mercilere ulaşıp istedikleri konularda yardım alabiliyorlar. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak planladığımız ve hayata geçirdiğimiz her projede daha yaşanabilir bir Gaziantep'i kurmaya amaçlıyoruz. Nizip Çayı'nda tamamladığımız atık su ıslah projesinde 11 kilometrelik boru hattı sayesinde dere yeniden hayat buldu. Bölgedeki çiftçilerin hasatları arttı, içleri rahatladı.
Bölgenin ilgi odağı haline getirdiğimiz tesislerden biri olan hayvanat bahçesi içerisinde yapılan Türkiye'nin ilk safari parkı, hayvanların doğal ortamlarında gözlemlenmesini sağlıyor. 25 ayrı türde 250'den fazla hayvanın serbest yaşadığı Safari Park, bugüne kadar 1 milyon defa ziyaret edildi. Büyükşehir Belediye'miz, "Doğaya aşkımızı ilan ediyoruz" sloganıyla Gaziantep'i 250 bin fidanla buluşturuyor. Ağaç dikimi yapan çocuklar, gelecekte dinlenecekleri ormanı kendi elleriyle oluşturuyorlar. Enerji ihtiyaçlarımızın çevreci ve yenilenebilir kaynaklardan sağlanabilmesi, modern hayatın en büyük gerekliliklerinden. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak Türkiye'de hizmet binasına ISO 5001 Enerji Yönetim Sistemi belgesini alan ilk kurum olduk. 400 metrekare alanda kurduğumuz güneş enerjisi tesisinde ayda 20.000 kW elektrik üretiliyor. İncesu mevkiinde 280.700 metrekare alanda kuracağımız bir güneş enerji santrali ile 1 megawatt enerji elde edilecek. 14 megawatt enerji kazanımı sağlayacak 3. güneş enerjisi santrali projelendirilmesine çoktan başladık. Büyükşehir Belediyesi olarak Oğuzeli Gündoğan'da 30 megawatt enerji üretecek rüzgar enerji santrali ve biyogaz santralinin projelendirme çalışmaları da devam ediyor. Bölgemizdeki tarım ve hayvancılığı desteklemek adına Gaziantep Büyükşehir Belediyesi bugüne kadar düşünülmemiş projeleri düşünüyor ve hayata geçiriyor. Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı tarafından yürütülen Yerel Çeşitleri Destekleme Projesi kapsamında dağıtılan fideler sayesinde Gaziantep'e özgü Antep biberi ve soft domatesi yetiştiriciliği yaygınlaştırılıyor. Gaziantep'in hayvancılık merkezi haline gelebilmesi için çalışmalar sürdürülürken, hayvan yetiştiricilerine dağıtılan yemler ete süte dönüştürülerek ülke ekonomisine katkı sağlıyor. Arıcılığın da yaygınlaştırılması amacıyla arıcılara donanım desteği veriliyor. Binlerce yıllık tarihi birikimi hem ulusumuza hem de şehrimize katkı sağlaması adına projelendirdiğimiz fikirlerle şehrimiz önemli bir turizm merkezi haline geliyor.
Büyükşehir Belediyesi olarak girişimlerimiz sonucunda Anadolu tarihinin bilimsel çalışmalarla dünya ölçeğinde tanıtılacağı Anadolu Arkeoloji Enstitüsü'nün Gaziantep'te kurulması kararı alındı. Avrupa Birliği'nin de desteklediği bu enstitüyle uluslararası fuarlar, tematik turlar, çalıştay ve konferanslar düzenlenecek, uluslararası staj programları geliştirilecek ve kapsamlı bir kütüphane oluşturulacak. Gaziantep'in kongre turizminde cazibe merkezi olabilmesi amacıyla şehrimizde Uluslararası Kültür ve Kongre Merkezi ve Turizm Ziyaretçi Bürosu kuruyoruz. Şehrimizin simgesi Antep fıstığını da daha fazla sahipleniyor ve turizme katkı sağlaması için Antep Fıstığı Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nün yerini Fıstık Parkı'na dönüştürüyoruz. Bu proje sayesinde ismini şehrimizden alan yeşil altının hak ettiği yeri almasını sağlayacağız. Geleneksel olarak düzenlediğimiz Uluslararası Antep Fıstığı Kültür ve Sanat Festivali her yıl artan coşku ve katılımla gerçekleştiriliyor. Yöresel değerlerimizin sergilendiği festival kapsamındaki yarışmalar, kültürel ve sportif etkinliklere Gaziantep'liler büyük ilgi gösteriyor. Antep fıstığı gibi diğer yöresel el sanatlarımız, yemeklerimiz ve tarım ürünlerimizi hem turistik simgeler olarak değerlendirmek hem de gelecek nesillere aktarmak için başlattığımız çalışmalar da hızla devam ediyor. Belediyemiz 27 yöresel değerimizi sahiplenmek ve marka şehir olmak adına coğrafi işaret tescil işlemlerini başlattı ve süreci takip ediyor. Gaziantep'te yaşayan farklı illerin dayanışma ve kültür derneklerinin katılımıyla gerçekleştirdiğimiz Hemşehri Dernekleri Festivali Yöresel Kültürler Buluşması renkli görüntülere sahne oluyor. Gaziantep'te barış ve huzur içinde yaşayan sakinlerin birbirleriyle ve yörenin değerleriyle buluşma imkanı buluyorlar. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak şehir merkezindeki kültür sanat merkezi eksikliğini gidermek için valilik ve adliye olarak hizmet veren tarihi binayı restore ediyor, yaşayan kültür ve sanat merkezi olarak şehrimize kazandırmayı amaçlıyoruz.
Yine önemli bir turizm konusu olan Gaziantep Hamamları da belediyemizce projelendiriliyor ve turizm için daha aktif bir rol alacak şekilde yenileniyor. Tarihi yapılardan Paşa Hamamı'nın onarımı ve müzeye dönüştürülmesi bu projenin ilk meyvelerinden. Şehrimizde ayrıca Tıp Tarihi Müzesi ile Bilim Sanayi ve Teknoloji Müzesi'nin kuruluş çalışmaları da Büyükşehir Belediye'mizce devam ettiriliyor. 1577 yılına dayanan tarihiyle Gaziantep'in en eski hanlarından olan ve Tarihi Kentler Birliği 15. Yıl Özel Büyük Ödüllü Hışva Han tarafımızdan gerçekleştirilen yenileme çalışmalarıyla turizme kazandırılıyor. Yıllara meydan okuyan Düğmeci ve Tepebaşı mahallelerinde gerçekleştirdiğimiz çalışmalarla yüzlerce bina ile iş yerinin cephesi aslına uygun olarak restore ediliyor, tüm altyapı ve üst yapı yenileniyor. Dünyanın en hızlı büyüyen şehirlerinden biri olan şehrimizin konut ve yapılaşma dengesi sıkıntısını çözmek amacıyla Büyükşehir Belediyesi dev projeleri hayata geçirmeye başladı. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin tarafından açıklanan 50 bin konut projesi kapsamında şehrin dört bir yanında yeni modern yapılar yükseliyor. Aydınlar Mahallesi'ndeki sağlıksız yapılaşmanın önlenmesi ve vatandaşlarımıza güvenli yaşam alanları temin edilmesi için 700 konutluk toplu konut projesi hazırlanıyor.
Organize sanayi bölgesinde görev yapan çalışanların huzur içinde yaşayabilecekleri uydu kentin yapımı son hızla devam ediyor. Büyüyen şehrimizin içme ve kullanma suyu sorununu uzun vadede çözmek adına Büyükşehir Belediyesi olarak çok önemli bir projeye başladık. Düzbağ Barajı'ndan şehrimize ulaşacak su hattıyla şehrimiz temiz suya kavuşacak ve Gaziantep'in 50 yıllık su ihtiyacı şimdiden karşılanmış olacak. Büyükşehir Belediyesi, şehrimizi uluslararası platformlarda tanıtmak ve yüceltmek için de gerekli tüm bağlantıları kuruyor.
Sosyal devlette yaptığımız eğitim, sağlık gibi önemli çalışmaları bugün sosyal belediyecilikte yapıyoruz.
Orta Doğu'da yaşanan üzücü gelişmeler sebebiyle şehrimize sığınan misafirlerimizin daha iyi şartlarda ağırlanması ve şehir sakinlerinin bu yükten etkilenmemesi için Avrupa Parlamentosu, Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi ve çeşitli ülkelerin büyükelçileri nezdinde girişimler gerçekleştiriliyor. Önemli gelişmelerden bir diğeri ise Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin girişimleriyle şehrimizin Asya Belediye Başkanları Forumu'nun gelecek dönem başkanı seçilmiş olması. Onur veren bu başkanlığın sonucu olarak 2016 yılında 100'den fazla ülke temsilcisinin katılacağı 5. Genel Kurul Gaziantep'te yapılacak.
Şehrim ve ülkem adına da burada olduğum için çok mutlu olduğumu ifade ediyor. Bütün başkanlarımı ve bütün katılımcıları sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Selamun Aleyküm.
Büyükşehir Belediyesi, yöresel değerlerimizin dünyaya tanıtılması için gerekli girişimleri de yapıyor ve şehrimizi UNESCO'nun somut olmayan kültürel miras programına alınması için önemli çalışmalar yapıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin hedefi, Yaratıcı Şehirler Ağı gastronomi listesinde yer alan 9. kent olabilmek. Biz tüm proje ve çalışmalarımızda insanı merkez alıyoruz. Projelerimizi katılımcı, yerelden genele çözüm üreten bir anlayışla hayata geçiriyoruz. Biz Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak halkımızın ihtiyaç ve taleplerini karşılamak, gelecek nesillere daha yaşanabilir Gaziantep bırakmak için durmadan çalışıyoruz.